Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Genel itibariyle nasılsınız?
Allah'ımıza sonsuz hamd ediyoruz. Rabbimizin vermiş olduğu nefeslerin adetli olduğunu bilip o adetli sayılarımızı imanla geçirmeye gayret gösteriyoruz diyelim.
Şimdi insanlar genelde böyle hep görürüm, ağızlarına böyle bir şarkı takılır, ezgi takılır, türkü takılır, ne bileyim işte bir ilahi takılır vesaire. Sizde bu durum çok gerçekleşiyor mu? İşi bilen biri olarak.
Sürekli. Yani bu bazen bir şarkı olabiliyor. Yani baktığınız zaman işimiz hani ilahi söylemek, kaside okumak, ezan okumak olsa da ama bazen farkında olmadan kulağımızda en son kalan tını atıyorum biz sokaktan geçerken bir motosiklet üzerinde veya bir araba kullanırken radyonun frekansında takılan bir atıyorum bir şarkı olabilir. Bu istemsizce kulağınıza oradan da dilinize sirayet edebiliyor. O şekilde sürekli bir işin arka planında sürekli bir mırıldanma söz konusu bizde de.
Onlardan makamlarına göre falan öyle bir şey yapıyor musunuz? Mesela ne bileyim onun söylendiği tarzda değil de farklı bir tarzda söyleyeyim.
Yani okunmuş olan mesela sözler eğer ezberimizde kalırsa, hani atıyorum bir sözün ezberini biliyorumdur. Bu ister istemez sürekli efendime söyleyeyim kendinizce bir şeyler e, üretmeye çalışıyorsunuz. Bunu aslında çalışmakla alakası demeyelim, biraz meslek alışkanlığı gibi düşünün. Yani o artık kulağınıza adapte olduktan sonra, sözleri de ezberinizde kaldıktan sonra kendinize göre bir konfigüre edip ona göre farklı besteler bazen çıkabiliyor ki e, bugün günümüze ulaşan tüm besteler de hemen hemen bu şekildedir. Yani bir insan ya elinde enstrümanıyla beraber oturur çalışır, bir beste üretmeye çalışır. Kimisi de atıyorum bir Ravza-i Mutahhare'ye gider Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam kabrine, oradan geçerken gönlüne bir ilham doğar ve o şekilde oluşur. Besteler de üç aşağı beş yukarı böyle oluşur.
Peki ilk sorum, ezan nedir? Bir de diğer dinlerde böyle bir ritüel var mı?
Ezan çağrı demektir. Müezzin ise bu çağrıyı yapan kişi diyoruz dinen. Şimdi ezan insanları bir araya toplayan, bir e, olayın gerçekleşebileceğini, biraz sonrasında Müslümanların bir araya toplanması gerektiğini ifade eden bir çağrıdır. Müezzin de bu çağrıyı yaparak ezanın geldiği noktaya doğru insanları çekme eğiliminde bulunur. Yani ezan kısacası bu demektir. Bunun tabii manevi olarak nedir, neyin nesidir bunu çok anlatmamız herhalde burada zamanımıza sığmaz ama diğer dinlerde ezan ya veyahut dinimizde ezanın nasıl olduğuyla alakalı şöyle cevap verelim. Abdullah bin Zeyd Efendimiz radıyallahu anh Efendimiz, sahabe-i kiram efendilerimizden, onun bir tavsiyesi üzerine, görmüş olduğu bir rüya üzerine ezan ortaya çıkıyor. Bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicretiyle mümkün oluyor. Yani Peygamberimiz Medine'ye vardıktan sonra, hicret ettikten sonra ashab-ı güzin efendilerimizden insanları bir araya toplamak, az önceki sorduğunuz soruya baştaki, yani bir ezan, bir çağrı nasıl yaparız diye sorduklarında Sahabelerden kimisinin bizim kitaplarda gördüğümüz bir çan çalmak sonucunda davet edilmesi gerektiğini savunur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o Yahudilerin adetidir der. Başka sahabe efendilerimiz bizim borazan dediğimiz hayvan boynuzundan onunla çağıralım dediklerinde bunlar işte Hristiyanların geleneğidir vesaire gibi birkaç böyle tavsiye oluyor ama Abdullah bin Zeyd Efendimizin rüyasında, yani uyku ile uyanıklık dediğimiz yekaze halindeyken görmüş olduğu bir rüya sonucunda gelir Peygamberimize der ki ya Resulallah, ben rüyamda bugünkü günümüze ulaştığı şekliyle Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah şeklindeki ezanı Peygamberimize okur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bunun da doğru olduğunu ve olması gerektiğini ifade eder ve o gün ses bütünlüğü açısından Hazreti Bilal Habeş radıyallahu anh Efendimiz ezanıyla ön plana çıkıyordu ve ilk ezanı ona okutturarak bugünkü günümüze gelen haliyle ezanın bidayeti başlamıştır diyelim.
Peki Kur'an tilaveti veya işte Kur'an'ı tonlayarak güzel okuma gibi hani bu tarz hep videolar vardı. Görüyorum hep böyle. Burada hep şöyle bir video açıklaması oluyor. Ya işte Yahudilerin Tevrat'ı okuma şekillerinden alındı bu gibi bir işte. E, onlar da okurken böyle, hatta videosuna da rastladım bu arada. İşte okurken böyle biraz daha ön arkaya sallanarak böyle, hatta ezber yapmalarda vesairede bir de e, tonlayarak böyle hani okuyorlar. Aynı Kur'an okurkenki gibi. Ne diyorsunuz? Doğru mu konu?
Şimdi hafızlar bizi izleyecektir. Yani hafızlık yapan insanların dikkat ederseniz böyle şey yaparlar, sallanırlar. Bu sallanmak da aslında bir şeye adaptasyon sağlamak, motive olmak, bir şeye çok yüksek dozajda o frekansa girmekle alakalı bir durum söz konusu. Ve bu da insanın tabiatı gereği oluşan bir şey. Herhangi bir taklit veyahut herhangi bir şeye, bir objeye bir özenti olmaksızın gerçekleştirilen bir haldir bu. Bu Yahudilerde de böyledir. Çünkü onlar da yine Tevrat'ı ezberlemeye, okumaya çalışırken böyle bir şey oluşur. İnsanlar maalesef hani bunun sanki onlardan bize geçen bir hareketmiş gibi algılıyor. Bu doğru değildir. Fıtraten olması gereken bir tutumdur. Yine okuyuş biçimi olarak da şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an, sesinizi Kur'an-ı Kerim ile tezyin edin, süsleyin diye bir hadis-i şerifi vardır. Şimdi bizler Kur'an-ı Kerim sesimizi güzelleştireceksek Kur'an-ı Kerim'le bunu güzel sesle yapmamız gerekiyor. Tevrat'ı okuyan kimseler de, Yahudiler de bu anlamda okudukları kitabı, tahrif edilmiş kitabı sesleriyle güzelleştirmeye, efendime söyleyeyim daha güzel bir musikiyle insanlara aktarma gayreti içerisindedirler ve bundan dolayı şu an dünyanın her tarafında kabul gören sekiz nota üzerinden konumlandırarak bir ses bütünlüğü içerisinde okuma gayreti içerisinde bulunurlar.
Yani ses dediğimiz olgu e, hiçbir kimse, hiçbir toplum, topluluğa veya bir etnik gruba mal edilemez. Çünkü gelir geçici bir şey vardır, yapısı vardır, uluslararası bir yapısı vardır ve dünyanın başından bugüne kadar, mesela bugün şöyle söyleyeyim size, bir insanın konuşmasıyla alakalı iki ses teli vardır. Siz bunun yanına bir başka bir şey de vardır diye insanın vücudunda farklı bir organ arayamazsınız. Çünkü sesin gelebilmesi için size o ses tellerine nefesin değmesi ve orada oluşan titreşimler sonucu size ulaşması gerekiyorken, yani mantıken böyleyken aynı şekilde insanlara bu sesin aktarılması konusunda da belli başlı ses tonları vardır. Bu tonlara bağlı olarak okumanız gerekir. Aradaki ortak nokta budur. Yani bizler Kur'an-ı Kerim'i okurken seslerimizle aslında güzelleştirmeye çalışıyorken ne bir Yahudi, ne bir Hristiyan, ne de bir başka kimseyi taklit ediyor değiliz. Bu fıtraten gelen bir şey olduğu için herkes kendi fıtratı ölçüsünde Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu ses üzerinden bunu insanlara aktarma gayreti içerisinde bulunur.
Müzik evrensel diyoruz onu.
Evet, müzik evrenseldir.
Hocam şunu fark ettim. Ekstra bu benden bir soru olsun diye düşünüyorum. Konuşurken maşallah çok güzel akıcı ve e, genel şimdi biz haftanın beş günü çekim yaptığımız için artık çok fazla konuk ağırlıyoruz. Konuşurken çok akıcı ve ağlamadan, ığlamadan, yelemeden konuşuyorsunuz. Bu acaba Kur'an okumada veya işte ezan okumada veya yaptığınız işle alakalı bir şey olabilir mi? Hiç düşündünüz mü bunu?
Yok değil. Yani bu Kur'an-ı Kerim okuyan hocalarımız, arkadaşlarımız da iyi bilirler. İyi bir hatip olabilmek için bunun öncesinde olması gerekir. Nasıl ki Kur'an-ı Kerim'i topluluk önünde böyle arada nefes almadan, heyecanlanmadan okuyabilmenin yolu bunu çok çok defa çalışmasını, örneklendirmesini yapmakla mümkün oluyorsa bu konuşmanın ayrı bir yeri vardır. Yani ben mesela iyi hatırlarım, ilkokuldayken okuldan eve doğru giderken kendi kendime vaaz ederdim. Yani sanki böyle dinden sapmış bir insanı nasıl dine getirirsiniz, nasıl konuşmanız gerekir? O şekilde kendime vaazlar verirdim. Ve bu da bizim biraz o konuşma dediğimiz yeteneği geliştirmiş oldu. Bunun sonrasında biliyorsunuz her konuşmacının çıkış noktası illa bir radyo dünyasından geçmiştir. Bizim de biraz lise dönemlerimiz özellikle radyoda mikrofonla hasbihal etme, mikrofonla insanlara ulaştığımızı, sadece önümüzde mikrofon varken frekansla ulaştığımız evlerde milyonlara, belki yüz binlere ulaştığımızı düşünerek biraz daha titiz cümlelerimizi kurma konusunda seçici davranmamız bizim bugünlerde insanların karşısına çok defa çıkıp konuşmamızın aslında bir ürünüdür, bir karşılığıdır. Yani bunun asıl çıkış noktası orasıdır diyelim.